İftiralar atmaya başladılar. İftira atıyorlar, yalanları ortaya çıkıyor. Ya yine yüzleri kızarmıyor. Bakın, yalanı konuşuyorlar, yine yüzleri kızarmıyor. Önce bakın ne dediler? Görüntü çok yeni dediler. Sonra para, görüntüdeki para İBB'den geldi dediler. Olay yeri CHP'nin İstanbul İl Başkanlığı dediler. Gördünüz mü bilmiyorum. Sonra utanmadan edepsizce bu parayı CHP kurultayında kullandılar dediler. A'dan Z'ye yalan çıktı mı? Ya orada yazıyor, tarih bile yazıyor. Yani kendi yalanlarına, kendi kumpaslarında kendileri boğuluyor. Amaçları neydi? Sözüm ona CHP içerisinde bir ayrılıkçılık çıkarmak. CHP içten karışsın istediler. Kurdukları tuzağı başlarına geçirdik. Geçirdik mi?